Arkadaşlar merhaba. Bugün bambaşka bir konuyla beraberiz. Bozulmuş bir ütümüz var. Hemen onu tamir etmeye başladım. Videosunu çektim. Bunun ardına koyacağım. Ütü bu. Philips Azur Elite Optimal Temp. Pahalı bir ütü. Tamir etmek lazım şimdi, yazık günah. Müşteri getirdi tamir edelim diye. Dedim peki. İlk başta bunların <clears throat> en büyük arızalarından bir tanesi şu alan içinde, tam burada bunun anakartı var. Anakartı bozulabiliyor. Genelde o bozulan da anakart değil de içindeki küçük röle oluyor. Benim diğer bir videom var. Neydi o?
Kahve makinesi.
Kahve makinesi. Filtre kahve makinesinin tamiriyle alakalı bir video çekmiştim. Orada da röle aynı hataydı. Şuradan izleyebilirsiniz. O olabilir. Nereden anlıyoruz? Çok önemli bir konu bu. Bunun derdi alttaki ısıtıcı tarafla alakalı. Birazdan oraya geleceğim. İlk yapmanız gereken, fişi gittiniz, taktınız. Bir saniye içinde tam şu kısımdan kulağınızı buraya dayayın. Tık diye, çıt diye ufak bir ses gelmesi lazım. Çektiniz. Tekrar çıt diye, tık diye o ses gelip olayın bitmesi lazım. Böyle çalışıyorsa anakartınız ve oradaki röle sağlam. O zaman sorunu aşağıda taban tarafında arayacağız. Sökümümüzü ona göre yapacağız. Eğer fişi taktığınızda da fişten çektiğinizde de çıt tık falan sesi şu kısımdan gelmiyorsa o zaman anakartımız veya rölemiz yine o kısımdaki bozuk. Ona göre ilerleyeceğiz. Şimdi tabana geldiğiniz zaman burada iki tane olabilecek olay var. Bir tanesi gerçekten bunun içindeki rezistansın bozulması. Yedek parçası var mı yok mu bilmiyorum. Ben bu ilk defa bu ütüyü gördüm. Vardır muhakkak. Bir de bu plastik kısmı kaldırdıktan sonra tabanın üst tarafında şurada içeride kalıyor. Küçük bir kontak var. O da ısıyla hareket eden bir termostat aslında. Çok fazla ısındığı zaman birbirinden ayrılıyor. Devreyi açıyor. Böylece rezistansa elektrik gitmiyor. Dolayısıyla daha fazla ısınmıyor. Buradaki sorun oydu. Şurada bir tane vida var. Şurayı açıyorsunuz. Bu da bir tane vida var. Arkada iki tane vida var. Bunların nasıl açıldığını hep gösteriyorum. Videomun ilerleyen dakikalarında var. Bu kapağı kaldırıyorsunuz. İçerideki o kontağa ulaşıyorsunuz. Kontağın arasını ölçtüm. Nasıl ölçtüğümü de gösteriyorum.
Eğer orası açık devre ise o zaman demek ki anladık, sorun orada. Ama orası kısa devre şeklinde ise, iletim varsa o zaman rezistansa iş kalıyor. Tabii burada şunu da yapabilirsiniz. Yani fişe takıp kablonun ucunda ölçmeniz yeterli. Çünkü rezistanstan gelen kablolar şurada hemen arka tarafta, şu plastiği söktüğünüz zaman hemen şurada. Taktığınızda oraya elektrik geliyorsa oradan da anlayabilirsiniz ki şu üst taraftaki elektronik kart sağlam. Bunun yine arka tarafta gelen kablosunu ölçüp direnç değeri var mı diye bakabilirsiniz. Bunda açık devre gösteriyordu. Çünkü kontak birbirine değmiyordu. Açık devre gösteriyorsa dediğim gibi yine iki ihtimaliniz var. İkisi de bu tarafta. Ya rezistansın telinin kopması ya da oradaki termostatın açık devre veriyor olması. Şimdi videoya geçelim. Nasıl söküldüğünü, nasıl tamir ettiğimi, geri nasıl topladığımı, <laughs> macera şeklinde oldu biraz toplamak. Hepsini göstereceğim. İyi seyirler diliyorum.
O zaman yakınlaşacağım.
Bir daha geri açacağız buraları.
Bak şu aralık açık.
Hı hı.
O sebepten şöyle ölçtüğüm zaman şöyle durursa
Tutarım.
gerek yok, gerek yok, bırak. Şimdi ölçeceğim. Bir değer yok. Yani şu bağlı olsa bu buna şöyle ötecek.
Hı hı.
Ama bağlı olmadığı için ötmüyor.
Bastırınca ötüyor. Çünkü bu aşağı inmiş iyice. Ondan. Şimdi bunu birbirine değer vaziyete getireceğiz. Bakalım nasıl yaparız. İnce bir şey sokmam lazım oraya. Aynı bu şekilde. Ki şöyle yapsam ne olur? Şöyle iyice yukarı doğru kanırtıyorum ki biraz sonra bu yukarıda böyle kalıp da değebilsin diye. Şimdi bunu geri aşağı almam lazım. Evet, şu an birbirine değiyorlar. Hemen yine ölçeceğim.
Tamam.
Ha, sen bunu dik tutmaya başlamışsın. Yataydı. Evet, şu an oldu. İletim artık var. Tamam aşkım. Şimdi geri toplayacağız. Ve bitti.
Oldu diyorsun ha?
Oldu. Göreceğiz bakalım. Oldu dediysek olmuştur. Sözümüzün arkasındayız. Bunu aynı şekilde geri toplamak da bir marifet ha, öyle deme.
Sonuçta ilk defa söktüğüm bir cihaz. Hadi ince oluyor mu? Vallahi yapıyorum, oluyor. Ne diyeyim? Allah vergisi. Allah başka bir şey vermemiş. Tek bunu vermiş.
Hmm, tabii.
Bu da böyleydi. Değil mi? Böyle miydi?
Ben bilmiyorum ki. Videodan izleriz.
Sanırım böyleydi. Şunlar bak şuraya geçti. Göründü değil mi?
Hı hı.
Tabii burada bir değeri var. Onu kapatmamamız lazım. Bu da yerine tam oturuyor gibi görünüyor. Güzel. Sanki olmadı gibi. Hoşuma gitmedi. Sanki kablonun yeri tam burası değilmiş gibi. Evet, çünkü bak şurada bir detay var. Şurayı görebiliyor musun? Kablonun bir tanesi şurada değil, burada olacak. Buradan başlaması gerekiyor. Şöyle. Şimdi oturdu. Bu da buradan buraya. Buna dikkat etmezsen sonra kablo orada ezilir. Kısa süre sonra bir de kısa devre yapar. Yangın da çıkar. Maazallah. Allah korusun.
Senin kablo gibi ya. Şimdi niye yerine oturmuyor acaba? Biraz önce oturmuştu. Sanırım önce arkayı geçirmek lazım. Şöyle. Evet. Daha bir hoş oldu. Tamam, şimdi tam oturdu, dümdüz oldu. Vidayı takma vakti. Önce şu öndekini takmayayım hadi. Şunlardan takalım. Bununki buydu. Aynısından bir de burada var. Sırada bu var. Bu herhalde böyleydi ha?
Öyle doğrudur.
Doğrudur.
Bilmiyorum.
Aşkım bilir.
Bilmiyorum.
Şimdi bu ucu yine değiştireceğiz. Burası Torx alyan. Kaçmış bu? 20. Evet. Geriye ne kaldı? Şu var.
Bunlar buranın mıydı hatırlamıyorum ben. Hiç dikkat etmemişim sökerken. Herhalde ama. Bunun aynı çünkü. Başları da aynı. Ah, çok sağlam oldu be. Çok sağlam oldu be. Şimdi ben bunları bu tarafa doğru uzatayım. Sonra bunları sıkıştırırım buradan. Şu da var. Bunu da aşağı atalım. Evet. Şimdi kablo burada biraz sıkışıyor. Onu da böyle alayım. Müthiş oturdu. Şimdi şuranın çıkmasını sağlayan şu. Şu üstü sökmek için de bu vidayı söküyoruz. <laughs> Bak gördün mü ne güzel çıkıyor. Sonra bir de şuradaki yıldız vidayı söküyoruz. Sonra şuradan tutup böyle çektiğiniz zaman bu üst taraf çıkıyor. Anakartı bunun içinde. Kablolara güzel bakalım, sıkışmasınlar. Evet, buranın vidasını takalım. Buranın vidası hangisiydi? İki tane vida buranın. Evet, şu bu da alyan başlı, biraz uzun canı. Bunu takıyorum. Ama bunun 15 numara. Arkadaşlar ütü bize geldiği zaman tetiği de kırılmıştı. Tetiğinin burada ucu var. Ucu aşağıda buhar olması için bir membrana basıyor. İçeriden tetiğin şu çok kırılan plastik zaten, incecik bir şey yapmışlar, kırılıyordu. Onu güzelce yapıştırdım. Bir daha kırılmayacağı gibi. O sırada video çekemedik. Evet, burası tamam. Şöyle bir daha bakayım. Çok güzel. Şimdi bu kısmı da yaptığımız zaman işimiz bitiyor.
Yani ütü şu an alsanız 4000 liradan fazla. Daha KDV şeyine bakmamıştım. Yani KDV zammı da geldi malum. Şu anki halini bilemiyorum kim bilir ne kadar. 500 liraya yapıyorum işte, daha ne olsun. Bu kadar söküp takması bile bir şey. Çok zaman alıyor. Hadi bir de diğer vidayı kaybettim. Bak, zaman iki katını kaybetmemiş. Vida burada. Gel bakalım vidacık. Evet, güzelce sıktık. Şimdi arka kapağı takmak kaldı. Şunu buraya güzelce saklayalım. Bu da burada dursun. Çok güzel. Oh. Evet. İki tane de buranın vidası var. Bunlar da düz vidalar. Çok güzel. Evet, bunun karşılığı tuttu, güzel. Şimdi burayı takıyoruz. Önce üst, sonra alt. Evet, ütümüz ilk günden daha güzel oldu. Yani ilk gün aldıklarında bu kadar güzel değil de. <laughs> Şimdi takıp test edelim. Durdurabilirsin. Unutmayalım. Buradan çıkan lastiği vardı bunun.
Tekrar söyle.
Bu arada unutmayalım, bunun çıkan lastiği vardı buradan. Bunu da yerine takıyorum. Şöyle güzelce bastırın. Şu çentikli yer buradan içeri giriyor. Öyle tutunuyor. Çok güzel. Bu susuz çalışıyor mu acaba? Ben bu ütüyü ilk defa gördüm de. Bir fişe takayım bakayım. Şimdi çıt diye bir ses duyacağız. Biraz yaklaş, duyulacak mı bilmiyorum da. Buradaki anakartın içinde rölesi var. Bazen röle bozulmuş oluyor. Röle bozulmuş olursa ilk taktığınızdaki çıt sesi gelmiyor. Çok derinden bir ses. Onu dinlerseniz anlarsınız. Ben şuradan anladım. Taktığım zaman çıt sesi geliyordu. Demek ki röle değiyor. Değdiği zaman aşağıda ısıtıcı kısma elektrik gitmesini sağlıyor.
Eğer o ses geliyorsa demek ki anakartınız sağlam. Demek ki biraz önce yaptığımız işlemle alakalı bir sorunu var veya rezistans yanmış olabilir gerçekten. Rezistans yanmış veya yanmamış olabilir biraz önce düzelttiğimiz gibi, ama çıt sesi geliyorsa. Çıt sesi gelmiyorsa, tekrar söylüyorum, çok derinde bir ses ilk taktığınız zaman ama duymamak da mümkün değil. Kulağınızı şöyle dayayıp dinlediğiniz zaman duyarsınız. Şimdi kamerayı yaklaştır. Sesi duydular mı acaba? Bir daha yapacağım. Çekerken de duy. Yaklaştır. Bak, tık dedi.
Hı hı.
Bir daha yapıyorum. Taktım.
Evet.
Çektim. Bunu şimdi ben de duymadım da. Sonunda. Bu şekilde anakartın sağ olup olmadığını anlarsınız. Çıt sesi geliyorsa anakartın sağlam, rezistans veya biraz önce yaptığımız işlem tarafında bu alt tarafta sorun var. Ses gelmiyorsa anakartta sorun var. Ama tabii ışık da yanıyor olması lazım. Işık da yanmıyorsa kablonuzda da sorun olabilir. Şimdi tekrar takıyorum. Derinden yine bir sesimiz geldi.
Evet.
Bakıyorum. Şu an ısınması gerekiyor. Ütümüz ısındı. Ya hemen ısındı zaten. Duman belli oluyor.
Evet.
Hadi hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Bir şeyin daha üstesinden geldik. Sağlıcakla kalın. Kendiniz yapın.